Önce yoldaş sonra yol diyor şair. Yolun güzelliği ise yoldaşın güzelliğinden geliyor. Bir yola çıkacaksanız mesela hayat gibi yanınızda size değer veren, kıymetinizi bilen insana ve insanlara yer verin. Güzellik yolun güzelliği kadar yoldaşın da güzelliğinden gelir. Sevmiş miydin? Hayır. Peki o yanaklarından süzülen yaşlar ne? Onlar sevmiş olduğum için değil, hala seviyor olduğum için. Özlediğim biri var ama yapabileceğim bir şey yok. Ben beni kaybetmeyi göze almış birine bir daha kendimi buldurtmam. Vazgeçilmez olan sen değildin, vazgeçmek istemeyen bendim. Güldün, güller açıldı penceremin demirlerinde. İyi ki geçtin dünyadan, sahi ya doğmasaydın. Bazen tek başıma saatlerce yürüyesim geliyor. Sanki yürüdükçe geçecekmiş gibi. Ve tıpkı o eski acıklı hikayelerdeki yalın ayak, karlı yollara düşmüş yetim bir çocuk gibi bu yürek. Yanımda bir kişilik yer var. Sende o kişilik varsa buyur gel. Kızınca geçiyor ama soğuyunca çaresi yok. Birini sevmek yetmiyormuş, birini özlemek yetmiyormuş. Aşkı ben yanlış anlamışım. Can acısı çabuk geçer de gönül acısı ağır gelir insana. El acısı çabuk unutulur da dil acısı uzun süre canını yakar insanın. Ah ne acıdır. O toz konduramadıkların için toz kadar değerin olmadığını anladığın an. Acı çektiğim doğru ama sen bana bakma. Kin tuttuğum kim varsa nöbetini tuttuğum acıları teslim alacağı günü beklesin. Emanetiniz bende. Ben senin yarana bakıp nasıl acıdığını anlarım da sen benim neye kırıldığımı asla anlayamazsın. Adam dedi ki güzel elbiseler alamadım sana. Kaç yıl oldu hala aynı entari. Kadın dedi ki haram lokma geçirmedin ya boğazımdan yıllardır. Yetmez mi?
Kimseye hak ettiğinden fazla değer verme diyor herkes. Değer verirken hesap yapmıyorum ki sen bu kadar edersin etmezsin diye. Yine olsam neyim varsa veririm. Üzülürüm biraz ama geçer. Değmiyorsa bu benim ayıbım değil, onların vefasızlığıdır. Ben bir beni seven istedim, bir de anlayan. Çünkü anladım ki anlamayanın sevgisi yalan. Kin tutmuyorum belki, nefret de edemiyorum ama inanın saf değilim. Yapılan her şeyin, yenen her haltın fazlasıyla farkındayım. Sadece susup dışarıdan izlemeyi tercih ediyorum. Hiç düşündünüz mü hangisi daha çok acıtıyor? Bir şeyi söyleyip keşke söylemeseydim demek mi? Yoksa bir şeyi söylemeyip keşke söyleyebilseydim demek mi? Gün gelir insanların yaptıklarına sabretmeyi değil, görmezden gelmeyi öğrenirsin. Ve en çok sana ihtiyacım varken en çok da sen de kırıldın. Uyumayı özledim, kafamı yastığa koyar koymaz uyumayı. Hiçbir şeyi düşünmemeyi özledim. Ben çocuk olmayı özledim. Yere düşmeden tutun sevdiklerinizi, toprak aldığını geri vermiyor. Kimsenin hayatında hiç kimsenin yeri garanti değildir. Gün gelir, rüzgar tersine eser, sevilmenin değerini bilmeyeni yalnızlık terbiye eder. Keşke hep çocuk olsaydım. Tek korkum eve geç kalmak olsaydı. Çünkü insan büyüyünce güzel olan her şeye geç kalıyor. Hiç kimse silmesin gözyaşlarımı, bana ders olsun. Bitmeyen derin hasret ve geçmeyen zaman. Ve sustu kadın, bütün dertleri omuzlayarak gitti. Her insan kaybeder ama sevmeyen vazgeçer. Bil ki aşk kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde biter. Sen kalk, karşındakinin kanatlarını kır, sonra da bir başkasının gökyüzünde özgürce uçmayı dene. Sana kimse ilahi adaletten bahsetmedi mi? Ben cehennemin ne anlama geldiğini sevdiklerim canımı yaktığında anladım. Kimse bana günahtan bahsetmesin.
Dobralığınızı herkes takdir eder ama ucu kendilerine dokununca en kötüsü siz olursunuz. Dikkat edin, siz işine yaradığınız sürece varsınız. Her saat arar sorar, işi bitti mi sırra kadem basar, şaşırma arkadaş, işi bitti işte. Çünkü ayakta kalmalıyım. Rüzgar ekenlerin fırtına biçtiklerini ve bana haksızlık edenlerin pişman olduklarını görmek için. Bir tanısan çok seversin diyen herkesten tanıdıkça nefret ettim. Sevgili dediğin koluna değil yüreğine yakışmalı ve öyle gelip geçici bir heves değil, sonsuza dek nefesin olmalı. Bir gün mutlaka herkesin canı yanacak. Bugün benim, yarın senin. Diline hakim olmayan insandan dost, gözüne hakim olmayan insandan da eş olmaz. Birini severken karşılık beklemeyin. Unutmayın, hoşunuza giden şarkıların hiçbiri size yazılmadı. Geçmiyor, sussan da, gülsen de geçmiyor. Her kalbinde bir sızı, boğazında bir düğüm, ağlasan da, bağırsan da geçmiyor. Gözlerini aramam eğer sen yoksan, sevgi acı verir gerçekten sevmezsen. Ve hayat öğretti ki hayaller yaşanmak için değil, kurulmak için varmış. Olsun üzülmesen, ben alışığım hiç kabuk bağlamayan yaralarımı deşip durmaya. Onlar kanadıkça sen ben yaşıyorum. Nasıl sevdiyse öyle kalmalı insan, değişmek mevsimlere yakışır. Sustuğuma bakmayın, öfkem ile sabrım savaş içinde. Kadınlar ne ister? Huzuru bulabilecekleri bir omuz, yüreklerini teslim edecekleri güvenilir bir liman ve ömürlerini emanet edebilecekleri adam gibi adam. Kadını erkeği bilmem arkadaş, insan olan sevdiğine kıyamaz. Güzel yalan söyledi, inanılmayacak gibi değildi, inandık, bu yüzden suç bizim. Boş ver, herkesle hayal kurulamayacağını anlamış oldun.
Ne acı, sen seversin, başkası sarılır. Umarım hayallerini yıkıp yarı yolda bıraktıkları insanlara muhtaç olurlar. Bak dostum, beceremiyorsan, üzüyorsan, ha bir de sonradan cehennem olup gideceksen sevme, seviyormuş gibi yapma. Bu saatten sonra bende kalanlara da, benden gidenlere de eyvallah. Ben güvenimi, uğruna kendimi bile unuttuğum, derdini derdim bildiğim, hüznüne ortak olduğum, her türlü fedakarlığı gözümü kırpmadan yaptığım o insanların aslında umurlarında olmadığımı fark ettiğimde kaybettim. Affettiğim şeyleri ben yapsam affetmezlerdi. Nerede bir can ölse oralı olur yüreğim. Olmalı zaten, olmazsa insan olmaz yüreğim. Yine herkesi kendim sandım. Sevginin iyileştiremediği karanlık yoktur. Bir insanı sevmek, bir çiçeği sevmek, bir pencereyi sevmek, bir eşyayı sevmek, bir semti sevmek, tüm kötülüğe rağmen yüreğinizden sıyırmayın bu ince ahlakı. Zira Allah bu dünyayı katlanabilir kılmak için Adem'e ilk sevgiyi anlattı. Ben Ömer Hançeri. Beğendiğiniz videolarıma yorum yapmayı ve ilginizi çekerse kanalıma abone olmayı, abone olduktan sonra da zili açmayı unutmayın bildirim almak adına. Sürekli söylüyorum, deklare ediyorum, diyorum ki sevgiler paylaşıldıkça çoğalabilir. İnsanın yüreğindeki en güzel şeydir sevgi. Sevdiklerinize yüreğinizdeki sevgilerinizi paylaşın, gösterin, sergileyin. Kendinizi sevin. Kendinize gülümseyin. Hiçbir şey yapamıyorsanız geçin aynanın karşısına, mutlu olmayı deneyin. Sevgilerimle iyi ki varsınız. İyi ki benim candan, yürekten çok değerli, çok kıymetli dostlarımsınız. Hepinizi çok, çok seviyorum. Saygılarımla.